İyi günler örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Mandala motif çalışmamın ikinci bölümünde yine sizlerle birlikteyiz. Burada yaptığımız motifin üç tane değişik versiyonu var. Hepsi aynı motif, sadece renkleri değiştirerek kullandım. Ve şimdi yine başka bir uygulama yapıyoruz. Birinci bölümde çalışmıştık bu sıraların hepsini. Şimdi renk değiştiriyorum. Şu anda motifimde şu gri renkli sıradayım. Birlikte bu sırayı çalışacağız. Şablonu olmayan doğaçlama bir motiftir. Aynı zamanda doğaçlama örgüyle alakalı da e, bilgiler veriyorum. Teknik bilgiler de veriyorum. İstediğiniz ölçüde motifi büyütebilir, istediğiniz e, renkleri kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi özgürce örebilirsiniz. Yalnız bu teknikleri uygulamak şartıyla. Şimdi bu küçük yirmi santimlik bir motif olduğu için e, sıraları kısa tutuyorum ve uygulamaları daha küçük, e, daha minimal çalışıyorum. Ama büyük motiflerde daha uzatabilirsiniz sıra sayılarını. Yani şuradaki pembeyi mesela iki üç sıra çalışabilirsiniz. Burada daha güçlü bir köşe oluşturabilirsiniz. Büyük motifte gördüğünüz gibi. Şimdi biz motifimize dönelim. Şimdi renk değiştiriyorum burada. Pembeyi tek sıra çalıştım küçük motif olduğu için. Ara boşluktan başlıyorum ipimi alarak. Yine gri renk kullanıyorum. Ee, aslında toprak rengi kullanmam gerekirdi. Çok da yakışırdı. Ancak bu sıradan sonra e, krem rengi kullanacağım için öne çıkmayacaktı renk. O nedenle böyle bir değişiklik yaptım. İpimi sabitliyorum. Zincirin arasına ipin ucunu gizliyorum aynı zamanda. Sökülmesini önlemek için. Şu şekilde hem bir trabzan oldu. Şimdi bu boşluğa yedi tane trabzan dolduracağız. Bu bir tanesi, zincir çektik. Şimdi altı tane üzerine iki kere sararak trabzan çalışması yapıyorum.
yedi tane trabzan çalıştım. Şimdi doğaçlama örgüde şöyle karar veriyoruz. Sayıları siz kendiniz belirliyorsunuz. Burada bir buradaki karesel görüntüyü köşeleri buraya gelecek şekilde başka bir karesel görüntüye dönüştüreceğim. Bakın şurada köşelerimiz. Dolayısıyla bu noktada yükselti yaparken şu noktada yükselti yapmamam gerekiyor. O halde burada sık iğne geçmeliyim ki yükseltim burada sabit kalsın. Ve kasmaması için de şimdi bu şekilde yaparsam olmayacak. İki zincir demek ki çekmem gerekiyor. iki veya üç zincir bakıyorum. üç zincir. Nereye denk geliyor kasmadan? Şöyle sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzan. Şöyle. altıncı trabzana sabitliyorum. Ve bundan sonrasını yükselti olmaması adına sık iğne biçiminde örüyorum. Boşluğa iki kez sık iğne çalışması yapıyorum. Ve iki zincir çekiyorum. Tekrar boşluğa iki sık iğne ve buradaki çalışmanın aynısını buraya yapıyorum. Nasıl, burada da nasıl gideceğiz? Sık iğne yaparak gideceğiz. Uçtan altı tane trabzan bırakacağız. Tıpkı burada yaptığımız gibi. Her trabzanın tepe noktasına bir kez batıyorum.
altı tane trabzan kalıncaya dek son kez. Evet. Şimdi yine üç zincir çekiyorum ve e, göbeğe şuradaki yelpazeyi yapıyorum. yedi tane trabzan çalışmıştık. Üzerine iki kere sararak yelpazemi çalıştım. Yine üç zincir çekiyorum ve altı tane trabzan atlayarak yine sabitliyorum. Ve buradaki çalışmanın aynısını dört köşede de yapıyor, yapıyoruz. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. Birinci sırayı bitirerek başlangıç noktama geldim yine. İkili trabzan olduğu için dört tane zincirle sırama başlıyorum. Ve bu aynı zamanda bir trabzan kabul ediyorum sıra başında. Şimdi yedi tane trabzanımız vardı. Burada bir köşe oluşturacağım. Ortasındaki bir tane trabzanı köşe yapacağım. Yani e, her iki yana üçer trabzan ayırıp ortadaki noktayı köşe yapacağım. Ve her trabzanın tepesine iki kere batacağım bu sırada. Şimdi üzerine iki sararak aynı noktaya bir trabzan daha çalışıyorum. Üzerine iki kere sararak bir sonraki trabzanın tepesine, üzerine iki sararak yine aynı noktaya, üzerine iki sararak yine aynı noktaya iki trabzan çalışıyorum. Şimdi ortadaki trabzana geldim. Buna bir tane trabzan çalışması yapıyorum. Köşe yapacağım için üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir trabzan daha köşemi oluşturdum. Üzerine iki kere sararak bir sonraki trabzana, aynı noktaya bir tane daha, bir sonraki trabzana, aynı noktaya bir tane daha.
Ve son trabzanın tepe noktasına da iki kez batarak köşemi oluşturuyorum. Şimdi bir önceki sırada yaptığımız uygulamayı yine burada yapacağız. üç zincir çekiyorum ve kasmadan zincirim nereye geliyor? Şöyle sabitliyorum ama sayıyorum da. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı yuvaya sabitledim ve sık iğne ile yine devam ediyorum. Çünkü bu noktayı yükseltmemem gerekiyor. Şuranın yükselmesi gerekiyor. Tepe noktaya bir kez batıyorum. iki zincir çekiyorum. Ve yine tepe noktaya bir kez. Nereye kadar örecektik? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı. Şimdi burada kaç tane bırakmıştık? bir, iki, üç, dört, beş. Burada da yine bir, iki, üç, dört, beş bıraktık ve yine orta noktaya geldik. Burada yaptığım aynı çalışmayı burada da yapıyorum. üç zincir çekerek üzerine iki kere sararak trabzanların tepe noktalarına iki kez batıyorum. Orta noktada da köşe oluşturuyorum. Dairesel görüntümüz bir köşegen hale gelmeye başladı, düzleşti. Yani köşe eskiden burasıydı, şimdi köşenin yerini değiştiriyoruz. Şu anda motifimizde şuradayız.
Evet, gri rengi de bitirdim. Motifim şu hale geldi. Yani artık finale yaklaştım. Şurayı bitirdik, gri rengi. Şimdi krem rengi çalışacağım. Motifte farklı renkler kullanıyorum sürekli ama, e, dış kontürleri her zaman aynı renk yapıyorum. Çünkü bir tek örtüde kullanacağım. Bir bütünlük sağlaması adına. Bakın aynı motif ne kadar farklı bir görüntü ortaya çıktı. Şuradan başlayabilirim. Burada waffle örgü uygulaması yapacağım dikişi, e, dikiş görüntüsünü ortaya çıkarmak için. O nedenle ipimi, e, şu şekilde daha önce de paylaşmıştım size. Şu şekilde arkadan alıyorum. Zincirin arasına gizliyorum. İlk trabzanı bu şekilde hem ipimi gizleyerek hem de zincir çekerek oluşturuyorum. Şimdi artık bu ipi buradan kesebilirsiniz. Sökülmez örgünüz. Ve, e, bakın bu şekilde arka yüz ne kadar temiz. Bir tane bile iplik yok. Üzerine iki kere sararak burada aynı işlemi yapacağım. Tığımı alttan arkaya geçiriyorum. İpimi oradan alıyorum. İkili trabzan. Bu teknik çok şık duruyor. Waffle tekniği. Ve motifte ben sık sık kullanıyorum. Hem üç boyutlu bir kabartma oluşturuyor hem de burada dikiş görüntüsü ortaya çıkarıyor. Çok güzel efektler ortaya çıkıyor değişik biçimde kullanıldığı zaman.
Şimdi orta noktaya geldim. Üzerine iki kere sararak yine köşeme devam ediyorum. Üç kez trabzan çalışıyorum. İki zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya üç tane trabzan. Ve yine buradaki tekniği trabzanlara arka yüzden geçirerek waffle çalışmasını yapıyorum. Ve son kez. Şimdi buradaki boşluğu boşluk olarak kalmasını istemiyorum. Eğer e, tekniği artık öğrendiniz, zincir çekerek aslında şu noktaya ulaşabilirim. Ama e, bu boşlukları istemiyorum. Bunları yok etmek için de şuraya trabzan dolduracağım. Ne kadar e, trabzan? Aldığı kadar. Ama bundan sonrakilerin hepsini de sayarak çalışacağız. üç, bir tane daha yapabilirim. dört trabzan. Evet. Ve şimdi yine zincir çekiyorum. Bir sonraki sırada da yine üzerini bu şekilde doldurmak için. Nereye ulaştım? Şuraya, yani bir, iki, üç, dördüncü göze. Burada köşe oluşturduğum için şu noktanın yükselmemesi gerekiyor. O halde ne yapmamız gerekiyor? Hepinizin cevap verdiğini biliyorum şu anda. Tıpkı gride olduğu gibi sık iğne çalışmasıyla devam ediyoruz.
Mantığını ve tekniğini öğrendiğiniz zaman mandala çalışması gerçekten en çok keyif alınacak çalışmalardan bir tanesi. Örgüyü asla bırakmak istemiyorsunuz başladığınız zaman. Burada saymıyorum. Neden? Şuraya bakın. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş eşit. üç zincir çekiyorum. Ve burada yaptığım çalışmayı, yani şurayı dolduracağız şimdi. dört tane trabzan doldurmuştuk. Hemen dört trabzan dolduralım. Bakın kenarım düzleşmeye başladı giderek. Aslında şöyle bir kareydi, yani böyle düz örüyorduk. Şimdi burada bir köşe oluşturdum. Şurada bir kare görüntüm zaten var, karesel bölgem. Şimdi karenin şeklini değiştiriyorum. Şöyle bir kare olacak. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz sayarak. Sıramı tamamladım. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyorum. Şeklin nasıl kare olduğunu gördünüz. Bu sırada ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Trabzanların üstüne düz devam edeceğiz. Arttırma noktasında yine aynı noktaya üç trabzan yaparak arttırma yapacağız. Ve şuradaki boşlukları dolduracağız. Yani doğaçlamada aslında örgü kendisi ne istediğini söylüyor size. Mantığını algılayabilirsiniz tabii. Şimdi dolduruyoruz trabzan, ikili trabzanlarla. Arttırma noktasına geldim. Ve üç kez trabzan yapıyorum aynı noktaya. iki zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya üç trabzan yaparak köşemi oluşturuyorum. Yine her trabzanın tepesine bir kere batarak Devam ediyorum. Bazen çok hızlı örüyorsunuz diye eleştiriler alıyorum ve inanın çok üzülüyorum. Şimdi ben burada e, elinizi görüyoruz sadece diyorlar. Burada ikili trabzan yapıyorum. Videomu izleyen birisi ve örmek isteyen birisi zaten şu anda ne yaptığımı biliyor. Yani bunu yavaş yaptığımda elimize ne geçecek? Ben e, çok algılayamıyorum bazen. Eğer e, trabzan yapmayı öğrenmek istiyorsanız bu uygun bir video tabii ki değil. Şimdi e, yine boşluğa geldim. Ve burayı yine dolduracağım. Kaç tane dolduracağım? Birlikte karar vereceğiz. iki. Yeterli mi? Bir tane daha yapabilirim. üç tane trabzan yaptım. Ee, ama bu köşeye ulaşmıyor. Yani bunu köşeye sabitlersem bu şekilde kasacaktır. Yani zincir gerekiyor şuradaki gibi. İki zincir çekiyorum, yetecektir. Aynen. Tepe noktaya daha önceki köşeme sabitliyorum. Bakın düzledik kenara. İki zincir çekiyorum. Ve artık yaptığım işlemin aynısını tekrarlayarak örgüme devam ediyorum. dört trabzan dolduruyorum. Artık devam etmem gerekmiyor çünkü aynı işlemi tekrarlayacağız sıra boyunca. Ve motifimizin de sonuna geldik aslına bakarsanız. Bundan sonra bir tek sıram var motifi bitirmek için. Şöyle. Hemen bir soru. Peki bundan sonraki sırada doğaçlama örgüde siz olsanız ne yaparsınız? Bitiriyoruz artık motifi. Örgü söylüyor değil mi gerçekten? Trabzanları devam ediyoruz. Şu boşluğu dolduruyoruz. Trabzanla yine devam ediyoruz. Dümdüz bir örgüyle motifimizi finalliyoruz.
Umarım mantığını anlatabilmişimdir. Daha büyük örgüler de paylaşmak isterdim ama, e, çok uzun sürüyor gerçekten, sizin de gördüğünüz gibi. Ama eğer başından, e, sonuna sesli izlediyseniz, ki bu çok önemli benim videolarımda, pek çok teknik ve mantık anlatıyorum, göstermeye ve öğretmeye çalışıyorum size. E, ama, e, bazen istiyorsunuz ki siz tek tek her ilmeği, her sayıyı, e, size vermeliyiz. Hmm, o şekilde bir, e, örgü severlik olmaz diye düşünüyorum ya da benim kanalımın profiline uygun değilsiniz diye düşünüyorum. Yaratıcı fikirler seviyorsanız burada olmalısınız bence. Benim düşüncem bu. Ee, çünkü copy paste işleri yapan, e, çok fazla sayıda insan var zaten. Bir farkım olduğunu düşünüyorum ya da olması gerektiğine inanıyorum. Bir motifin daha sonuna geldik ve bir çalışmanın, e, ben çalışmamı size paylaşmaktan dolayı çok keyif aldım. Umarım siz de, e, paylaşmamdan keyif almışsınızdır ve halinizden memnunsunuzdur. Burada yeni bir çalışma, şu motifi, e, çalışıyorum şu anda, büyük. Ha bu arada, e, şimdi bu motif yirmi santimlik bir motif, bu motif de kırk santimlik bir motif. Şimdi eğer isterseniz bunda da aynı teknikler var ama tamamen doğaçlama dediğim gibi. E, bu motifi büyütmek isterseniz öneriler verebilirim. Mesela, e, şu sırayı, e, daha da uzatıp, yani beyaz kısmı popcorn çalışması yapabilirsiniz. Bakın ben burada yaptım. Çünkü bu şekilde çok hareketsiz ve boş duruyor eğer devam edeceksiniz motife. Popcorn çalışmasıyla devam edebilirsiniz. Bu çalışmanın da videosu kanalımda mevcut zaten. Popcorn battaniye pek çok tane çalıştım. Onlardan faydalanabilirsiniz. Burada ben, e, farklı bir çalışma daha yapıyorum. Farklı değil. Aslında bu büyük motifin, e, tekrarını yapıyorum. Ama renkleri yine değiştirdim. Göbekteyim şu anda. Gördüğünüz gibi çok farklı bir görüntü ortaya çıkıyor. Şu sıradayım. Ve daha büyük, daha özgürce çalışabiliyorsunuz. Yani sıra sayılarını uzatarak renklerde. Motifi büyütmek de daha keyifli, daha heyecanlı oluyor benim için. Ama bu tabii ki sizin, e, kişisel tercihiniz. Dediğim gibi ben tekniği size, e, gösterdim. Bundan sonrası artık size kalmış, yaratıcılığınıza kalmış.
Böylece bir çalışmanın daha sonuna geldik. Bütün versiyonlarını da göstereyim ben son olarak size. Bakın şu anda aynı motifi dört versiyonda çalıştık. Ne kadar farklı görseller elde ettik. Hepsi bambaşka bir motif havasında. Evet, başka projelerde, başka örgülerde görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.